Evet değerli seyirciler, Aydın Karacasu'dayız. Yanımızda Aydın Karacasu Belediye Başkanımız Zeki İnal Beyefendi var. Evet başkanım, <laughs> hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle siz hoş geldiniz memleketimize.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Başkanım, Karacasu gerçekten Türkiye'de görülmesi gereken nadide şehirlerden bir tanesi. Aynı zamanda 5000 yıllık bir geçmişe var. Ve dünya mirası Afrodisyas'ın da bulunduğu bir şehir. Karacasu'yu bir de sizin ağzınızdan dinleyebilir miyiz?
Şimdi Karacasu sizin de belirttiğiniz gibi 5000 yıllık bir maziye sahip bir ilçemiz. Çeşitli medeniyetlerin yaşandığı, çeşitli kültürlerin yaşandığı bir ilçe, Anadolu ilçesi. Yakınımızda Afrodisyas antik kentimiz dünya mirasına girmiş bir
Önemli yerlerden
ören yerlerimizden birisi. Tarihi Cilalı Taş devrine kadar
uzanıyor.
uzanan bir antik şehrimiz. Bu antik şehrinde Afrodisyas'ta çeşitli medeniyetler yaşanmış. Roma, Helenistlik devri, Osmanlı, Selçuklu ya kadar gelen bir tarih var orada.
Bölgemizde mermerin bol olmasından dolayı Afrodisias'ta heykelcilik,
Dünya ünlü heykeltıraşlar yetişmiş galiba, değil mi?
evet, heykeller hep mermerden yapılmış. O zamanın güzel sanatlarında, o zamanın sanatında heykeltıraşçılık Afrodisias'ta gelişmiş, çok önemli bir sanat dalına ulaşmış. Aynı zamanda bütün dünyaya buradan heykeltıraşlar yetiştirmiş. Heykeltıraşlık okulu varmıştı Karacasu'da, Afrodisias'ta.
Evet. Günümüzün üniversiteleri gibi.
Günümüzün üniversiteleri Afrodisias'ta varmıştı. Bu nedenle Karacasu çok eski bir tarihe sahiptir. Afrodisias'la Karacasu'yu bütünleştirmek, Karacasu'yu ön plana çıkarmak, Afrodisias'ı ön plana çıkarmak değil. Burada bizim amacımız ikisini bir özleştirmek, ikisini birleştirmek.
Evet.
Bu da bizim Karacasu'ya turizm kenti yapmaktan geçecektir. Karacasu'yu turizm kenti yaparsak Afrodisias'la özleştireceğiz inşallah. Bizim Karacasu'muzun değerleri vardır.
Evet.
Derisi, demiri, mermeri, hamuru, çamuru ile özleşmiş bir memlekette yaşıyoruz.
Hamur, çamuru. Evet.
Bana Karacasu'yu tarif et dediklerinde ben bir cümleyle Karacasu'yu şöyle tarif ederim.
Evet. Nasıl tarif ediyorsunuz?
Eli, dili, yeri, güzel insanların yaşadığı şehir Karacasu.
Evet. Evet değerli seyirciler, burası önemli. Eli, dili, yeri önemli.
Dili, yeri,
Yeri güzel insanların olduğu.
yeri, güzel insanların yaşadığı şehir.
Evet. Gerçekten güzel bir tarif.
Eli güzel insanlar dediğimiz zaman sanatkarlar var.
Sanatkarlar var, değil mi? Evet.
Yıllar boyu, yıllar öncesinden gelen bir bahsettiğim gibi heykeltıraşçılık, bir dericilikte, bir tabakhane kültürü de tabii ki.
Tabakhane kültürü de varmış, değil mi? Osmanlı'dan kalma.
Tabii ki tabakhane kültürümüz çok eskilere dayanır bizim Karacasu'yun. Karacasu'da üretilen deriler hem hala daha günümüzde çok değerlidir.
Evet. Hala daha üretiliyor.
Hala da üretiliyor ve değerlidir.
Evet.
Biraz azalmasına rağmen. Şöyle söyleyebilirim.
Çanakkale Savaşı'nda askerimizin çarığını Karacasu'daki dericiler dikmiştir.
Evet değerli seyirciler, burası önemli. Çanakkale'deki savaşta askerlerimizin ayağındaki çarık Karacasu'dan dikilmiş yani.
Savaşta askerimizin ayağındaki çarık. Evet. Aynen öyle.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a geçerken Karacasu'da konaklıyor askerleriyle birlikte. Karacasu'da konaklıyor ve askerlerine burada çarıklarını, tabi o zaman ayakkabı yok, çarık var.
Ayakkabı yok, çarık var.
Askerlerin çarığı burada değiştiriliyor, öyle yoluna devam ediyor.
Evet.
Yani bu
Gerçekten tarih kokan. Evet.
da dericilikte ne kadar eski ve önemli olduğumuzun bir kanıtıdır.
Evet, bir de değerli seyirciler, Sultan Alparslan 1071'de Anadolu'ya girmesiyle birlikte Anadolu'da ilk Türkleşen yerlerden bir tanesi burası değil mi?
Bir tanesi, evet.
Mesela Eymir Kolu, Dağhan, evet Dağhanlardan Eymir Kolu'nda bugün Ataemir'de.
Eymir kolu geliyor. Dağhanlılar. Şu an Ateymir var.
Şu an Ataemir'de.
Evet, Eymir kolundan gelen Türklerden.
Ayhan Kolu da Yazır da, evet.
Yazırlardan gelen koldan kurulan bir köy. Halen de Yazır ismini taşımakta.
Evet, bir de Karasül değil mi?
Karasul zaten aynen Karacasu, Karasül boyundan gelenler Karacasu ismini buradan alıyor zaten.
Karasül boyundan da gelen, evet, Karacasu köyünü kuruyorlar. İlk önce köy oluyor.
Karacasu köyünü kuruyor Cuma Mahallesi'nde.
Evet, 1800'lü yıllarda da ilçe oluyor.
Aynen öyle. 1800 yıllarda ilçe vasfını taşıyor ve 1800 Aydın'ın en eski ilçelerinden biridir bu bapta.
Evet.
Çünkü 1800 yıllarından beri Karacasu bir ilçedir. İlçe olmaya da devam ediyor.
Evet. Bir de başkanım tabii hani çömlekçileri gezdik mesela biz. Gerçekten el sanatları, yani hamurun sanata dönüştüğünü gördük.
Evet.
Yani hem Türkiye'ye hem de dünyaya buradan çömlek gidiyormuş galiba değil mi?
Evet.
Çömlektir, testidir ve her çeşidini yapıyorlarmış.
Destidir, aynen. Evet.
İşte çaydanlıklar, işte cezveler, çömlekler.
Aynen. Tabii ki, tabii ki.
Gerçekten güzel bir ilçemiz. Aynı zamanda hamur. Hamurda da pide değil mi?
Pide'de evet öncüyüz. Pide'de hemen hemen şöyle söyleyebilirim. Özellikle Ege bölgesindeki pidecilerin %90'ı Karacasulu'dur. Pide ustalarının.
Evet.
Şu an Dubai'de pidecilik yapan, pide ustası yapan 4 tane Karacasulu hemşerimiz vardır.
Yani dünyanın değerli seyirciler öbür tarafında bile mutlaka Karacasulu var yani.
Mutlaka Karacasulu vardır. Karacasulu vardır.
Evet. Gerçekten güzel.
Şimdi temin bahsettiğiniz gibi bu çamura ruh katan bir el ustalarımız var.
Evet.
İşte gördünüz, gezdiniz, destileridir, şeyleridir, çaydanlığa kadar, fincanına kadar hepsini yapmışlardır.
Çaydanlığa kadar işte, aynen. İnce bir işçilik yapmışlar.
İnce bir işçilik yapılmıştır.
Ve dünyanın her yerine buradan ihraç edilmektedir. Ve bunlar bir kooperatif halinde kendileri yapıp, atıyorum Arabistan desti istiyor. Kaç tane? 10 konteyner desti istiyor. Toplanırlar hepsi. 30, 35, 40 tane bir esnafımız vardır.
Evet.
Toplanırlar, yaparlar, o konteyneri doldururlar, gönderirler.
Öyle bir güzel, öyle bir yardımlaşma da var.
Ve öyle aynen.
Evet.
Ve çamurumuzun, toprağımızın özelliği bu. Bütün dünyada aranan, özellikle Türkiye'de bu destidir, çölmektir, yapılan yerlerdeki topraklar, bu malzeme, bu toprak yok.
Bu malzeme, evet.
Onlar sirli malzeme.
Evet.
Tamamen doğal, tamamen toprak olan tek malzeme Karacasu'da.
Karacasu'nun toprağı da değerli yani, önemli.
Toprağı, aynen öyle.
Evet.
Toprağı da değerli. Tabii dediğimiz gibi toprağı değerli. Mermeri var. Derisi, bahsettik deri de nereden geçmiş, çok eski.
Geçmiş çok eski. 5000 yıllık bir gelenek var.
Şu an bile şöyle söyleyeyim size. <clears throat> İzmir'de Ayakkabıcılar Derneği Başkanı Karacasulu.
Evet. Yani deriye bu kadar önem veriyoruz yani.
Karacasulu ve kendisi bu kadar önemli. Ve kendisi de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ayakkabılarını diken kişi.
Evet. Burası da önemli değerli seyirciler.
Aynen. Bu Recep Tayyip Cumhurbaşkanımızın ayakkabılarını diken Karacasulu.
Evet.
Karacasulu bir usta.
Ustalarımız her konuda, hem hamurda, hem çamurda, hem deride gerçekten ustalar.
Ustalar en üst seviyedeyiz.
Evet.
Allah'ın izniyle. Ha, bunları işte buradan bizim amacımız bunlar bitmek üzere olan mesleklerden.
Evet.
Dericilik öyle, seramikçilik aynı. Bitmek üzere olan meslek. Biz bunları bitirmemek
Bir el atılması lazım değil mi Sayın Başkan?
için şu an işte devletimizle, Kültür Bakanlığımızla, valiliğimizle bunlara, bu esnaflarımıza ne yapabiliriz? Demirciliğimiz de bizim şey değil yani.
Evet. Gerçekten güzel kılınçlar var.
Aynen öyle.
Güzel yani baltasından, tahrasından, palasından tutun. Bütün her şey en ince, en güzel ustalıkla yapılmış yani.
Evet, evet. İşte bunları yok olmaya yüz tutan sanatlar olduğu için biz bunlara bir el atma gereksinimini duyduk ve el atıyoruz.
Yapmamız lazım yani. Evet.
Bunlarla birlikte çeşitli projelerimiz var önümüzdeki günlerde. Tabii ki bu yalnız bizim belediye olarak yapabileceğimiz bir iş değil.
Evet.
Bunu Kültür Bakanlığımızla, valiliğimizle hep beraber ortaklaşa hareket
Ortaklaşa hareket ederek, evet,
ederek bu zanaatların yok olmasını engellemeye, bunu gelecek nesillere taşımaya, aktarmak için uğraşıyoruz.
aktarmalıyız. Evet.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz.
O tür projelerimiz de var. Sayın Kaymakamımızla birlikte
Evet.
proje çalışmalarımız var.
Başkanım bir de Karacasu'ya özgü evler var galiba, değil mi? Sizin yakın zamanda Safranbolu evlerini ziyaret ettiğinizi biliyoruz.
Evet.
Bununla ilgili projeniz nedir?
Şimdi ben şunu söylüyorum. Geçmişini unutmayan, geçmişini unutan geleceğe güvenle bakamaz diyorum.
Unutan? Evet.
Biz geçmişimizi unutmamak için önceki yaşantıyı, önceki evlerimizi, önceki hanlarımızı, hamamlarımızı, camilerimizi, medreselerimizi, çeşmelerimizi, çünkü Karacasu'da çeşitli kültürler yaşamış. Çok eski tarih, 5000 yıllık bir tarihten bahsediyoruz.
Evet.
Bunu bizim gelecek nesillere taşımamız lazım. Bunu nasıl taşıyacağız? İşte restore yaparak.
Evet.
Safranbolu'ya gitmemin sebebi buydu. Çünkü Safranbolu bir şey olduğu zaman Safranbolu. Safranbolu'da şu varsa gittim Safranbolu'ya, gördüm. Evet, gerçekten orada bir markalaşma var.
Evet.
Safranbolu markalaşmış. Markalı. Bütün eski Safranbolu var, yeni imara açılmış yeni Safranbolu var.
Evet.
Ama eski Safranbolu'ya girdiğiniz zaman yani orada bir kendinizde sanki o eskiyi yaşıyorsunuz onların içinde, o tarihin içinde.
Evet.
Ama bunlar, bu Safranbolu hemen burada bir yılda, 3 yılda, 5 yılda olmamış. 1970'lerde başlamışlar.
Evet.
1970'lerde Safranbolu'da başlanmış bu tarihi yapıyı koruyalım, edelim derken 1994'te tescil almışlar. Dünya markasına girmişler. Dünya markası olmuşlar.
Evet.
94'ten beri de Safranbolu artık markalaşmış bir şehir.
Karacasu'nun tabii 5000 yıllık bir geleceği var. Bir de şu var. Dünyanın 7 harikasından bir tanesi dediğimiz gibi Afrodisyas yani.
Afiyet
Sadece yurt içinde değil, yurt dışında da biliniyor.
Muhakkak. Şimdi şöyle buraya bir bütünlemek, bitirmek istiyorum. Safranbolu'da gezdik, gördük, şey yaptık, Karacasu'yu.
Evet.
Ondan sonra bizim hedeflerimiz belli oldu. Nedir hedefimiz? Karacasu'yu biz Safranbolu gibi tarihi yapılarını ayağa kaldırıp gelecek nesillere taşımak. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yine Kültür Bakanlığımızla, valiliğimizle yardımlaşarak yapacağız. Ve sağ olsun Sayın Valimiz de bize bu konuda büyük bir destek oluyor.
Evet.
Şu an 3 tane evi kamulaştırdık. Onların projeleri çiziliyor.
Çiziliyor ve bunu ayrıca Küçük Arık dediğimiz Küçük Dağlı'da bir sokağımız var bizim.
Evet.
Sokak iyileştirmesi ne?
Tarihi sokak iyileştirmesi.
Tarihi sokak iyileştirmesine başladık. Tarihi sokak iyileştirmemizde o sokağın üzerindeki bütün evler bu işin içinde.
Evet.
Sokağın içindeki evler. Şimdi orayı biz yaptıktan sonra eski mimari restore yapılacak.
Eski mimariye göre restore ediliyor.
Evet, eski mimariye göre restore yapılacak.
Evet.
Oraya bir merkez camimiz, belki gördünüz bilmiyorum. Merkez camimiz restore halinde şu an bitim aşamasında.
Evet.
Bir iki cami bitti, bir tane daha camimiz var. Onun da projesi çiziliyor. O da yakın zamanda ayağa kaldıracağız. Yani şunu demek istiyorum. Karacasu'daki eski yapıları ayağa kaldırdığımızda Karacasu markalaşacaktır diyorum.
Evet. Evet. Zaten
Bunu markalaştırmamızın en önemli ve bize en avantajlı yeri de Afrodisas.
aynen.
Afrodisas'ı biz bu şekilde kullanarak bizim için bir veli nimet, Karacasu için veli nimet Afrodisas.
Tabii mesela buraya gelen yurt dışından gelen turistler ileriki dönemde işte eski mimari tarihiyle restore edilen evlerde mesela bir alışveriş çarşısı şeklinde dönüştürebilir.
Tabii ki.
Bununla ilgili mutlaka çalışmalarınız vardır bir yönden.
Tabii ki, tabii ki bu işte demin bahsettiğimiz bitmek üzere olan sanatlardan demircilikte, dericilikte, efendim seramikçilikte biz burada yaptığımız ürünleri bu restore yaptığımız evlerde sergileyeceğiz.
Evet. Evet.
Turiste açacağız. Bunun yanında bizim Karacasu bir tarım şehri. Bir tarım şehri Karacasu. Karacasu zeytini, inciri, elması, narı, nar ekşisi, kestanesi, cevizi, bademi, daha çeşitli olarak balda da, arıcılıkta da baya bir yol kat ettik.
Elması önemli, değil mi? Evet.
Şu an işaretlenmiş, coğrafi işareti alınmış, bir alınmış değil de alınma aşamasında balda o seviyeye geldik.
Coğrafi işareti. Evet.
Onu alacağız. Markalaşacağız yani. Şunu demek istiyorum. Karacasu bir tarım şehri, Karacasu bir kültür şehri, Karacasu yaşanacak, görülecek, gezilecek bir şehir.
Evet. Buradan da bizi izleyen değerli seyircilerimize başkanımız vasıtasıyla Karacasu'yu görmeye bekliyoruz, değil mi başkanım?
Aynen herkesi Karacasu'ya gelip burada Karacasu'da yaşanan kültürü, eski kültürleri ve Karacasu'nun şu an üretilen ürünlerinden nasiplenmesini, görmesini, tat almasını isteyerek herkesi Karacasu'ya davet ediyorum.
Evet. Başkanım çok teşekkür ederiz. Çok keyifli, güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ederim size.
Evet.
Buradan Köy Hasreti programına, izleyip programına ve Köy Hasreti izleyicilerine bizi takip etmeye devam edin diyorum.
Evet, izleyicilere. Evet.
Herkesi Karacasu'ya bekliyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Teşekkürler.
Evet efendim, ayrılıklar zordur. Bir o kadar da hasret taşır. Bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yeni yerlerde, yeni köylerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.